Sevgili Galatasaray'ın doktoru Yener İnce'nin de annesi vefat etmişti bugün. Ona da başsağlığı dileyelim buradan. Hem de kulübe de dilemiş olalım. Bir başka soruya geçiyorum. Kerem Aktürkoğlu geleceği hakkında düşünceleriniz nelerdir ve sanki son vuruşları daha iyi olsa bambaşka Kerem izleriz diye düşünüyorum demiş. Kerem de zaman zaman forvet arkasında oynuyor, zaman zaman kanatta oynuyor. Tabii ki mevkilerini de size sormuş olalım. Metin Bey'in de sanırım yorumlarımı okumuyorsunuz demiş ama gerçekten göremedim. Lütfen sorunuz varsa bir daha bizimle paylaşın, okumaya çalışayım. Buyurun, size bırakayım yorumu.
Şimdi Kerem'in şöyle bir durum var. Zaha geldiğinde Kerem ne olacak denmişti ama hazırlık maçları sonrası o Avrupa'daki eleme maçlarında sık sık Kerem'i forvet arkasına kaydırma, 10 numaraya kaydırma gibi işleri görmüştük. Bu sefer Zaha da takıma yerleştikçe Kerem net bir 10 numaraya, işte 9.5 ne ad veriyorsanız o bölgeye doğru kaydı. Icardi ile Antalya maçından sonra da bir kare var, yani video görüntüsü denk geldiyse sürekli Icardi onu şöyle yap, böyle yap, şuraya pas at, yani bir şeyler de aktarmaya, öğretmeye çalışıyor. Kolay bir geçiş değil. Bir kanat oyuncusu, kanat forveti olarak başardıklarınızı forvet arkasında başarmanız daha zor. Çünkü daha fazla dirençle karşılaşıyorsunuz. Yani kanatta Kerem hızıyla, tekniğiyle rakiplerini geçebiliyordu ama 10 numara pozisyonunda daha fazla bu görüş açılmalı, her yöne kanalize olmalısınız. Bu tarafa atarken ters tarafta neler olduğunu hissetmelisiniz ve bütün takıma hakim olmalısınız. Bu da kolay bir süreç değil. Galatasaray adına bir avantaj, her iki bölgede de oynayabilmesi, gelişime açık olması avantaj, hırsı avantaj. Ayak içi vuruşlarında bence gelişmesi gerekir ki frikiklerde çalıştığını ve hani bu denemelerini biliyoruz ama daha net vuruşlar, şut özelliğini geliştirmesi, daha bilinçli, yani belli bir bölgeye şutu, topu yönlendirmesi kale açısından söylüyorum. Bunlar da Kerem'in başarması gereken işler. Bunu da kattığı zaman gerçekten o zaman iş farklı yere gider. Kerem için de belki de hani 4-5 büyük lig değil de Premier Lig'in, İtalya'nın, İspanya'nın yolu iyice açılmış olur.
Peki. İzleyicilerimizin sorularını tabii ki ekrana getirmeye çalışıyorum ama bir de benim bir sorum var. Muslera'nın elinde böyle bir sakatlık tarzı bir sıkıntı olduğu gündeme düşmüştü ama daha sonrasında oynamak istediğini de belirtmişti Muslera. Çünkü o da gerçekten hırslı ve istikrarlı bir futbolcu. Ama tabii ki yani zaman zaman böyle bir sakatlıklar olabilir, böyle talihsizlikler yaşanabilir. Galatasaray'ın bu noktada arkasında sürekli forma şansı bulan, hazır, formda bir kalecisi yok. Evet, Günay var ama tabii ki o da forma şansı bulamadığı için, yani Muslera'nın arkasında kim olsa çok zor bulur zaten forma şansı ama belli zamanlarda böyle hazır olması adına süre bulması gerekmiyor mu sizce de? Siz nasıl yorumlarsınız?
Şimdi Galatasaray burada bir tercih yaptı. Yani Muslera'ya rakip değil, Muslera'nın arkasına bir kaleci aldı. Muslera şöyle bir futbolcu, yani bütün kaleciler genelde böyledir de mutlaka oynayacak. Yani böyle hazırlık 1-2 maç, hani Günay için oynanan maçlar dışında hepsinde kalede Muslera olmak istiyor. Bu kendi takım arkadaşını hani hazırlamamak için değil. Kendisi öyle form tutuyor ve gerçekten duygusal bir adam. Bunun da etkisini zaten sürekli gösteriyor. Her sezon 2, 3, 4 maçta gerçekten garip garip, yani saç baş yolduran, yeter artık Muslera dediğiniz işler yapıyor. Ama sonrasında öyle bir döneme giriyor ki sizi alıyor. Bütün şampiyonluklarda zaten hep yazarız Muslera'nın ismini. Yine alıyor, şampiyonluğa götürüyor. Günay Türkiye Kupası maçlarında, başlangıç maçlarında Günay oynayacaktır. Muhtemelen böyle bir derbi denk gelene kadar Günay hep sahada olacaktır Türkiye Kupası'nda. Bence şu anda yapacak bir şey yok. Günay da halinden memnundur. Muslera ile antrenman yapıp Galatasaray yedek kulübesinde olmak onun adına da bir avantaj bence. Burada umarım kötü bir durum olmaz. Elindeki sakatlık da öyle çok büyütülecek bir şey değil. Milli takımda da zaten öyle bir süresi yok. O yüzden Muslera iyileşerek normal bir şekilde artık Galatasaray'a döner milli aradan sonra.
Peki. Enes Kemendi'nin bir sorusu daha var. Demiş ki Eyüp Aydın'ı merak ediyoruz. Bayern Münih'ten geldi biliyorsunuz. Acaba nasıl bir performans izleriz demiş. Eyüp Aydın da yine zaman zaman değerlendirilebilecek bir oyuncu ama şu ana kadar yine o da süre bulamayanlardan. Nasıl değerlendirirsiniz Eyüp Aydın'ı?
Valla gerçekten ben de izleyip fikir sahibi olmak istiyorum. Yani o yüzden size
Bir Yusuf Demir'e dönmesin de.
yok, dönmez. Yusuf Demir'e dönmez. Niye? Yusuf Demir daha kariyerli bir şekilde geldi ve hani Barcelona gördü, Avusturya gördü. Orada farklı bir durum söz konusuydu. Eyüp için öyle bir durum değil. Ama muhtemelen yani hazırlık maçlarında falan bir süre alırsa, çünkü geç geldiği için öyle bir dönemde geçiremedi. Hazırlık maçlarında biraz süre alırsa, belki Türkiye Kupası maçlarında forma verilirse ondan sonra biz de görerek net bir yorum yapabiliriz. O yüzden çok da sizi bu konuda bilgilendiremeyeceğim.
Peki artık böyle yavaş yavaş sona gelirken de izleyicilerimizin böyle eksik olan soruları kalmasını istiyorum. Bir izleyicimiz demiş ki Angelino beklenileni veremedi. Başka sol bek alınacak mı? Hatta o bölgede Angelino'nun performansından dolayı Okan Buruk Kazımcan Karataş'ı da denemişti ama o da bir sakatlık yaşamıştı maalesef.
Ama siz nasıl düşünürsünüz? Angelino'yla yola devam edilir mi? Ki Galatasaray'ın bir türlü tutmayan, dikiş tutturamadığı bölgedir sol bek. Kanayan yarasıdır. Nasıl değerlendirirsiniz?
Böyle bir durum söz konusu değil şu anda. Zaten Kazımcan da elinizde olduğu için hani oraya bir takviye söz konusu değil. Bir de Angelino'yu hani göndermek gibi bir lüksünüz de yok. Kontratı şimdi kiralık artı zorunlu satın alma var. Opsiyon maddeli. O satın alma devreye girecektir böyle giderse. O yüzden de Angelino'ya biraz süre vermek lazım. Çünkü sürekli ileri iten takımı bir adam istendi. Angelino da bunun için o tipte bir oyuncu. Çok verimli olduğunu elbette ki söyleyemeyeceğiz ama Kerem'in sonrasında, Kerem'in 10 numara gibi oynayıp Zaha'nın o bölgeye geçmesinden sonra da Angelino'daki bir performans artışı, bir kendisini daha rahat gösterme, orta sahada daha rahat çıkmada gözden kaçmıyor.
Peki, o zaman yavaş yavaş yayını noktalıyorum. İzleyicilerimize de çok teşekkür ederiz. Yayınımızı beğenerek bize daha fazla destek olabilirler. Tüm yorumlarını okumaya çalıştım. Okuyamadıklarım varsa lütfen bize videonun altında yorum kısmında bıraksınlar. Biz de bir sonraki canlı yayınımızda paylaşmaya, cevaplamaya çalışalım. Yarın da Emre Kaplan yayını olacak. O yayında da cevaplamaya çalışırız. Bugün sevgili Suat Umurhan'la birlikteydik ve kendisiyle Galatasaray'daki son gelişmeleri ve milli ara sonrasında neler olabileceğini değerlendirdik. Kendisine bir kez daha teşekkür ediyorum aktardığı bilgi ve yorumlar için. Hoşça kalın diyelim. Futbol Plus ekranlarından ayrılmayın.